Katılımların da az olduğu bir konu ama önemli bir konu. Ee, obezite cerrahisinde malpraktis ve onam önemi. Emin Hoca gelemediği için ben moderatörlük yapacağım elimden geldiği kadar. Ee, Kaan Hoca sanırım gelemeyecekmiş. Ali Göymen Hoca onun yerinde bulunacak. Ee, başlayalım isterseniz. Gülden Hanım, Gülden Göymen, obezite cerrahisinde malpraktis ve onam önemi hakkında bizi bilgilendirecek. Buyurun hocam.
Merhabalar. Tüm katılımcılarımıza öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Türk Obezite Cerrahisi Vakfı Avukatı Gülden Göymen. Ankara Barosu avukatıyım. yirmi yıldır mesleğimi icra etmekteyim. Ee, öncelikle siz değerli hekim arkadaşlarımla e, ve tüm katılımcılarımızla e, tanışma fırsatı elde ettiğim için e, Oktay Banlı hocama teşekkür etmek istiyorum. Ve malpraktis komplikasyon konusuyla başlamak istiyorum. Ee, şimdi malpraktis nedir? Öncelikle Dünya Tabipler Birliği, Türk Tabipler Birliği ve Yargıtay kararları e, malpraktisi nasıl tanımlamış? Böyle başlamak istiyorum. Şimdi Dünya Tabipler Birliği doktorun malpraktis tanımlarken doktorun tedavi sırasında standart uygulamayı yapmaması, beceri eksikliği veya hastaya tedavi vermemesiyle oluşan zarar olarak malpraktisi tanımlamış. Türk Tabipler Birliği bilgisizlik, deneyimsizlik ya da ilgisizlik nedeniyle bir hastanın zarar görmesi hekimliğin kötü uygulaması olarak malpraktisi tanımlamış. Yargıtay kararları açısından bakınca hastanın tanısını, tanısını ve tedavi sırasında standart uygulamanın yapılmaması, bilgi ve beceri eksikliği, hastaya uygun tedavi uygulanmaması, yani tıbbi hata olarak malpraktisi tanımlamış. Şimdi Dünya Tabipler Birliği de, Türk Tabipler Birliği de, Yargıtay kararları da ortak nokta olarak hekimin özen yükümlülüğüne değinmişlerdir. Hekimin özen yükümlülüğünün ihlali ise üç ana alanda yoğunlaşmaktadır. Bunlardan birincisi hastanın tedavisinde teşhis, endikasyon, tıbbi tedbirin seçimi ve bu tedbirin uygulanması Tedavi yahut cerrahi girişim sonrası bakım alanındadır. İkincisi ise hastanın aydınlatılması ve hastadan anamnez alınması alanındadır. Üçüncüsü ise klinik organizasyon alanında, yani personelin niteliği, yeterli sayıda personel bulundurulması, hekimlerin birbirleriyle işbirliği yani konsültasyon alanındadır diyebiliriz. Yani bu üç alandaki kusuru sırasıyla özetlediğimizde üç ana başlık karşımıza çıkacak. Uygulama kusuru, yani teşhis ve tedavide hata, aydınlatma kusuru ve organizasyon kusuru diyebiliriz. Aslında bu üç alan birbiriyle iç içe geçmekte. E, teşhis veya tedavide bir hata yapıldığında organizasyon kusurunu da içine almakta. Yani aslında e, birbirlerini kapsayan e, maddeler diyebilirim. Şimdi teşhis aşamasındaki malpraktiste doktorun hastanın muayenesini eksik yapması, hastaya ilişkin hastalık öyküsü ve geçmiş bilgisinin hiç veya gereği gibi alınmaması, gerekli tetkiklerin yapılmaması gibi hatalar tıbbi malpraktis olarak kabul edilmektedir. Teşhis aşamasında biz hukukçuların önüne çıkan e, yegane örneklerden bir tanesi, alerjisi olan kişi açısından tehlikeli bir ilaç enjekte eden doktorun hastaya önceden alerjisi olup olmadığını sormaması teşhis aşamasında gerçekleşen bir malpraktis örneği olarak verilebilir. İkinci aşama dediğimiz tedavi aşamasındaki malpraktis örneklerinden bahsedersem, hastalık için gerekli tıbbi müdahalenin hiç yapılmaması, ameliyat sırasında hastanın vücudunda yabancı madde unutulması, yanlış tedavi yöntemi seçilmesi, yanlış ilaç verilmesi, yanlış yere veya hatalı iğne yapılması, hastanın veya müdahale edilecek uzvun karıştırılması, müdahalenin ölçüsüz bir şekilde yapılması, hijyen kurallarına dikkat edilmemesi, hatalı ameliyat tarzının benimsenmesi gibi durumlar tıbbi malpraktis örnekleri olarak da kabul edilmektedir. Şimdi üçüncü aşama dediğimiz organizasyon yükümlülüğü aşamasındaki malpraktis. Yargıtay kararlarına göre hastanın sağlık durumu, hastalığın tipi, seyri ve ağırlığına göre dürüstlük ilkesinin zorunlu kıldığı tedbirlerde özensizlik malpraktis olarak kabul edilmektedir. Yani e, bu tedbirlerin alınması için de gerekli nitelikte personelin bulundurulması, hastalığın tedavisi için gerekli olduğunda hekimlerin konsültasyonunun yani işbirliğinin sağlanması gibi hususların sağlık kuruluşu tarafından organize edilmesi gerekmekte. Organiza- organizasyon yükümlülüğünün yerine getirilmemesi, sağlık kuruluşu açısından doktorun teşhis veya tedavi hatalarına ek olarak da sorumluluk getirmektedir. Burada altını çizmek istediğim En ama en önemli nokta hekimlerin nedense konsültasyondan kaçındıklarını çok fazla görüyoruz biz kendi dosyalarımızda. Lütfen e, bu konsültasyon işbirliği sağlama hususuna dikkat edilmesini önemli. Yargıtay bizim, yani biz dosyalarımızda çok rastlıyoruz. Bu konuda işbirliğinden kaçınmamanız gerektiğini önemli hatırlatmak istiyorum. Şimdi komplikasyon nedir diye bakarsak, doktorun bilgi veya beceri eksikliğinden kaynaklanmayan, tıbbi standartlara uyulmasına rağmen önlenemeyen ve istenmeyen sonuçlardır. Müdahale öncesinde hasta eğer bilgilendirilmiş ise, usulüne uygun hastanın rızası alınmış ise, sonucun oluşmasında ihbar, ihmal, tedbirsizlik gibi kusurlar bulunmuyorsa o halde hekimin sorumluluğu da zaten olmayacaktır. Komplikasyonda ortaya çıkan zararlı sonucun meslek kuralı ihlali mi yoksa komplikasyon mu olduğunu saptamak ise hukuki bir inceleme değil, tıp uzmanlarınca belirlenmesi gereken bir konudur. Bizim önümüze bir dosya geldiğinde ben bir hukukçu olarak evet burada bu doktor hata yapmış, bu malpraktistir veya bu doktor hata yapmamış, bu komplikasyondur deme hakkına sahip değiliz. Burada biz davacı kişi, yani talepte bulunan kişi bunun malpraktis olduğunu iddia edecek bir zarar oluşmuşsa, davalı olan diğer taraf hastane veya hekim ve veya her ikisi birden, onlar da komplikasyon olduğunu iddia edecekler ve buna karar verecek olan yine adli tıp kurumu dediğimiz, genellikle adli tıp kurumuna gider. Bilirkişi incelemesi talep edilir ve bilirkişi incelemesinde rapor düzenlendiğinde o rapor doğrultusunda ortaya çıkacaktır. E, doktorun tabii ki bir e, komplikasyon ve malpraktis durumu ortaya, ir, irdelemesi ortaya çıktığı zaman malpraktis karşımıza çıkar ise bir tazminat sorumluluğu doğacak. Yanında beraber cezai sorumluluğu da doğacak ve tabii ki idari yönden disiplin sorumluluğu da doğacaktır. Peki hekimin hukuki sorumluluğundaki ölçü nedir diye bakarsak, hekimin kusurunun belirlenmesinde tecrübeli bir uzman hekim standartı referans noktası olarak kullanılmaktadır. Burada tıp ilmi ve bu ilimle uğraşanlar tarafından kabul edilmiş ve kullanıla gelen mesleki kurallar bu standartı zaten oluşturmaktadır. Hekimin sorumluluklarını düşündüğümüz zaman e, bir objektif sorumluluğu, bir de subjektif sorumluluğu vardır.
Objektif sorumlulukta hekimler olayları normal gelişimine göre değerlendirip hastanın sağlığına bir zarar gelmesini önceden görebilecek durumda olmalı. Subjektif sorumlulukta ise hekim olayları kendi kişisel tecrübesine, kişisel yeteneğine, bireysel mesleki bilgisine, eğitiminin nitelik ve derecesine göre değerlendirip hastanın sağlığına bir zarar gelmesini önceden görebilecek durumda olmalıdır. Zaten objektif sorumluluk her hekimin taşıması gereken, yani normalde de taşıması gereken, subjektifte ise e, kişisel tecrübe kişiden kişiye göre değiştiği için zaten e, burada da e, malpraktis ya da komplikasyon diye değerlendirme, yani subjektif sorumlulukta da biraz e, şey yapabiliyor, yani e, değerlendirmeye alınabiliyor. Malpraktis davalarının hukuki dayanağı haksız fiil, sözleşmeye aykırılık, vekaletsiz iş görme veya hizmet kusuru yapılmasından almaktadır. Doktor sadece malpraktis, yani tıbbi hata, tıbbi uygulama hatalarından sorumludur. E, doktor uygulamayı tıbbi standart kavramına uygun bir şekilde normal risk ve sapmalar çerçevesinde davranarak gerekli dikkat ve özeni göstererek yapmasına rağmen gelişen komplikasyonlar eğer hastaya zarar vermişse, hasta komplikasyonlar konusunda bilgilendirilip onay alınmışsa doktor ve doktor veya hastane, doktor ve hastane de diyebiliriz, zarardan sorumlu tutulamayacaktır. Zorunlu olduğu halde konsültasyon yapılmaması veya konsültasyona uygun davranılmaması da tıbbi malpraktis nedeniyle tazminat sorumluluğunu doğuracaktır. Aynı zamanda hastanın stabilizasyonunu sağlamadan sevk etmek veya taburcu etmek doğacak, bundan kaynaklı doğacak olumsuz sonuçlarda yine tıbbi malpraktis nedeniyle tazminat sorumluluğunu doğuracaktır. E, cezai sorumluluk var mı derseniz evet, tıbbi malpraktis suç teşkil ediyorsa ceza hukukuna göre doktorun cezai sorumluluğu da doğar. Peki suç nedir diye soracaksınız belki. Kasten veya taksirli bir hareket ile işlenen hukuka aykırı fiile bizler suç diyoruz. Doktorun uygulama hatası mağdura karşı taksirli veya kasıtlı bir hareketle işlendiğinde suç teşkil etmektedir. Tazminat sorumlusu doktorun suç teşkil eden fiili neticesinde yaralanma meydana gelmişse taksirle yaralama suçu, ölüm meydana gelmişse de taksirle ölüme neden olma suçu işlenmiş olur.
Eğer hekimin koyduğu tanı doğruysa, tedavi doğru şekilde yürütülmüşse, hekim hasta üzerinde her türlü özeni göstermişse, önceden öngörülebilen risklere karşı tam anlamıyla önlem alınmışsa burada zaten malpraktisten söz edemeyiz ve malpraktisten söz edemeyeceğimiz için de hekimi sorumlu tutamayız. Aynı şekilde mevcut bilim ve teknoloji vasıtasıyla ortaya çıkabilecek komplikasyon bilinemiyorsa veya bu komplikasyona önlem almak mümkün değilse yine burada hekimin sorumluluğundan bahsedemeyeceğiz. Şimdi Yargıtay e, aynen şu e, kararı vermiş, birebir okuyorum. Hekim tedavisini ya da ameliyatını deruhte ettiği hastayı yüzde yüz iyileştirme yükümlülüğü altında değildir. Halkımız zaten bunu bilemiyor. Diyorlar ki ben doktora gittim, doktor beni yüzde yüz iyileştirecek. Hekimin böyle bir sorumluluğu yoktur. Bütün sorun hekimin tıp kural ve gereklerine uygun davranıp davranmadığı yönünü tespit etmektir. Eğer bir hekim tıp ilminin öngördüğü ve yapılmasını gerekli kıldığı kurallara ve tıbbi tedavi yöntemlerine uygun hareket etmiş ise artık eylem ve davranışının hukuka aykırılığı iddia edilemeyeceğinden tedavi ve ameliyat sonucu hasta iyileşmemiş olsa dahi hekimin bundan sorumlu tutulması mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla hekimin taksirli hareketinden bahsedebilmek için hekimin kusurlu olması, başka bir ifade ile özen yükümlülüğünü ihmal etmesi gerekmektedir. Burada bizim karşımıza çıkan her halükarda özen yükümlülüğü oluyor. Özen yükümlülüğü tüm meslek gruplarında vardır. Biz avukatların da kendi meslek grubumuzda bir özen yükümlülüğü var. Siz hekimlerin de özen yükümlülüğü söz konusudur. Malpraktis ve komplikasyon hususunda bahsedebileceğim ana hatlarıyla durumlar bunlar. Şimdi vakfımızın diğer avukatı eşim, kıymetli meslektaşım Ali Bey'i sahneye alacağım. Kendisi sizin sorularınızı tamamen yanıtlayacak. Ee, ve yaşatmak için mücadele veren siz değerli hekimlerim, artık şiddete uğramadığınız, uğradığınız şiddetin normalleştirilmediği, emeklerinizin değersizleştirilmediği, mesleğinizin itibarsızlaştırılmadığı, gitmeniz için değil kalmanız için mücadelenin verildiği, giydiğiniz beyaz önlükle dövülme ya da öldürülme endişesi taşımadan dünyanın en saygın mesleğini icra etmenizi temenni eder. Mustafa Kemal Atatürk'ün beni Türk hekimlerine emanet ediniz sözüyle birlikte baş tacımız olduğunuzu tekrar buradan bir hukukçu olarak övünçle ikrar etmek isterim. Saygılarımla.
Şimdi Gülden Hanım'a